Ah be kardeş. Neyse, buradan başlayalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut amcanız. Bu mavi şirin mi şirin Honda Civic'le trafiği birazcık alt üst etmeye çalışacağım. Bakalım neler olacak. Az önce oynadım. Çok deli dehşet bir şey. Tabii öncesinde sizler için ayar yapıyorum. Gerçi güzel kullanamasam da pek bir şey olmuyor. Biri demiş ki süspansiyondan basabilirsiniz. Basalım mı lan? Basılıyor mu acaba? Onda? Herhalde basılıyordur herhalde. Diyorsun sinematik çekim, mekim, bak hele. Ne güzel şeyler yapıyorlar. Şunun güzelliğine bak. Siz duyuyorsunuz mu? Ben duyuyorum. Şimdi bir bismillah diyelim. Bir başlayalım. Şuradan bir gecemizi gündüzümüze şey ettirelim. Şöyle güneş doğarken ardından tepelerin Mesut Can gibi demek isterdim ama bu kanalda herkes var, o yüzden diyemiyorum. Ay o ne lan öyle? E sonuç? Sonuç? Ben sana soruyorum. Ben sana soruyorum. Hayda. Bunu kapat, selektör yapabiliyoruz mu? Selektör çalışmıyor. Yine benim ayarlarım bozuk olduğu için değişik şeyler. Hayalim sensin bebeğim. Bakalım neler olacak. Trafik de akıyor. Hepinize iyi seyirler. Bir bismillah deyip çıkıyoruz yola bakalım. Nereye gideceğiz lan biz? Bu tarafa mı gideceğiz? Evet, bu tarafa gidiyoruz. Döndürebilirsek direksiyonu. Döndü döndü. Bu arada benim benim sesimi boş verin. Siz buna odaklanın. Ay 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 ay. O sesi de yapıyormuştu. Motoru indirmeden. Haydi. Dayı bir saniye. La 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 la. Allah be ona. Var mı yedi? Ya. Ama kurban oldum, ben düz gidiyordum ya. Yoluma çıktılar ya.
Gazdan ayağımı çekmezsem vitesi atmıyor. Benim programdan kaynaklı olabilir. Ulan diğer tarafa gidecekmişiz. Yanlış yere gittik. Şurada bir yerde kestirme yok mu? Ben oradan bir gireyim. Ah. Ah, kestirme varmış lan. Devam. Bir sonrakine devam. Babacım bu ne trafik? Trafiğin şeyini azaltmamız lazım galiba. İkiniz de dağılın. Bak arabayı bozacağınız şimdi. At şu ikiye. Üçe de atsak pek bir şey yaramıyor. Ah. Giremedik bak hele. Sakin sakin ilerleyelim. O da açtı turboyu açtı be. Çarpa çarpa gideceğiz artık bir şekilde. Şurada bir yerde giriş var mı? Polis amcalar gelince egzozu kapatıyorum. Tatit tatit tatit. Geçer mi? Ah be geç. Tamam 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 tamam. Ya bunu bak. Bu sefer de farklı bir yerisini oynuyorum bunu. Gerisi neyse. Sakin sakin. Yüzde gidiyorum be yavrum. Aha. Şurayı bir kestirmemem lazım. İnşallah bir gün şu oyunu oynayabileceğiz. Düzgün bir şekilde. <laughs> Benden bu kadar arkadaşlar. Kurallara uyalım normal hayatta. Lütfen. Bu sadece bir oyun. Canımız burada boşta ama gerçek hayatta öyle bir şansımız yok. Yani oyunda bile Mario'nun dokuz canı vardı, topluyordunuz ama lütfen rica ediyorum lütfen. E sonuç? Allah belanı, öyle ani fren yapılır mı lan? Neyse ben sakin sakin gideyim ya. Bunlarla anlaşamayacağız. İçeriden kullanayım bari de. Arkadan gelen giden var mı? Fala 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 fala.
Çok fena bir motor yapmışsınız oğlum. Bu motor çok bir başka bak. Ha, arabayı komple basarsan yere sürter tabi. Hadi be. Aha, buradan geri dönüş var mı? Yok. Yine yok. Aynaya baktık. Sakin sakin. <laughs> Önümü de göremiyorum. Şahinciler gibi oturacağım şimdi buraya. Bazıları için. Ah. Ah, yine kaçırdık. İnşallah güneşe, güneş doğmadan gideceğiz ha. Gidin Allah cezanı. Bak yine geçtik. Şu yana doğru mu gitsem? Ne yapsam? Ne yapsam? Ben de ani fren koyarım orada. Hadi be kurban olduğum Allah belanızı vermeye ne trafik. Sanki bayram dönüşü be. Allah cezanı vermeye. Ee, sonuç? Tıklatırım öyle arkadan ha. Aa, araba perişan oldu lan. Evet, çık tepemden çık. Araba gitmiyor. Reis bir saniye. Bak sinirletmeyin adamı. Motoru indireceğim. Aa dur, geri gel. Geri gel. Hiç gerek yapma oğlum. Al. Geri gel oğlum. Araba da inmiyor üstümüzden be. Kurban oldum, direksiyon dönmüyor. Git artık git, beni bırak. Dayıcım bir saniye. Senden de döneyim. Ay Allah. Trafik cezası geliyor. Attım seni, üçe attım ben. Ta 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 ta. Lan Allah çarpsın. Adamlar öyle bir araba yapmış. Bir dakika, beşte daha tokmuş. E sonuç? Lan Allah cezanızı vermeye.
Boşta değil ağacım, boşta değil. Dörde attık sonunda be. Tok bir sesle tedaviye başlıyoruz. Patı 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 patı. Patlat oğlum. Oho! Yanlış bir hata yaptım, gördün mü? Dümdüz giderken neler yaptım bak. Atmadı da, atmadı da. Motoru mu indirdik lan? Vallahi atmıyor. Geliyorum. Ay yok, bir, bir, şey, bir şeyler attık ama. Allah belanızı vermeyin. Aha. Tamam, okey. Dayıcım tat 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 kurban olduğum ya. Hiçbiriniz yol vermezseniz ben nasıl video çekeceğim? Trafik kurallarına uyalım. Bak her seferinde söylüyorum. Ben normalde uyarım. Ama oyun niye yine uymaya çalışıyorum. Yol vermiyorlar. Ne yapalım? İnsek ceza. İnmesek adam tabancayla vurma ihtimali var. Hiç gerek yok abicim. Sakin sakin. Ta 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 ta. Sabah olmuş. Işıkları kapatalım. Bir söndüreyim mi lan ışıkları? Ya ama bir dakika. Abim kurban. Ah tamam, okey. Allah çarpsın vitesler geçmiyor. Dayıcım dörde attırmıyorsunuz ki bana siz. Çık lan. Korku salıyorum ama yok. Reisler izin vermiyor. Birazdan motor inecek, az kaldı. Bakın burada motoru bedavaya indiriyoruz. Gerçekten <laughs> çok zor. Yani bir motor o az. Haydi be kurban oldum, hadi be, hadi be. Yemin ediyorum full zigzag çiziyoruz. Şu aradan ıhları mıyız, ıhladık.
At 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 at. Lan çok uzun bir yolmuş. Ben bunu nereden seçtim ya? Allah çarpsın gidiyor. Ha. Yolu boşladılar. Attım attım. Çarpma. Allah cezanızı verme. Yine trafik. Yine trafik. Bu trafik modu beni sıkıntıya soktu bak. Devam ki. O ne lan? Şaka şaka. Dönme mi var lan? Allah aşkına hep aynı yolu gidiyormuş gibi geliyor ha. Dejavu mu yaşıyorum lan? Neyse iki saniye bekle. Ben bu arabayla tedavi tedaviyi görmem. Köprüye geldik. Köprüye, Boğaz Köprüsü'ne geldik. Gişelerden ne zaman geçecek? Vallahi hepinizi bıçaklarım, çıkın. İkiye attım ikiye. Algılaması biraz geç oluyor. Böyle şoför olursam olacağı bu. Bak hele. Attım attım. Heh, geçti şimdi geçti. At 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 at. Haydi be Uğur Kuvarajma, hadi be. Oo, burada trafik var. Kaza oluşmuş. Köprü vardı, köprüyü geçtik yine bak. Girdik mi lan köprüye? Şuradan geçmem lazım benim. Geçmem lazım benim. Tedavi ücreti alacağım hepinizden. Azıcık çarpa çarpa gitsek de kesin dönemeyeceğim. Aha, köprüye geldik. Geldik mi? Köprü mü lan o? Dayıcım bir saniye, bir saniye, bir saniye. Azıcık dokundurdum ama kusura bakma. Vallahi köprü. Geçmedi. Yok mu bir köprü daha? Köprü ne? Tünel lan. Köprü burada. Ben bile bazen şaşırıyorum ne yaptığımı. Usta. Aa! Yemin ediyorum ki bak. Babam onu görse şu an gider araba alır ha bana. Bunu görürse almaz ama. Emniyet şeridi yasak ha. Emniyet şeridinden çıkın gidin.
Bir tünel daha, bir tünel daha. Köprü deyip duruyorum. Ma- manyak gibiyim ya. Ver ver içeriden ver. Bak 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 içeriden daha tatlı geliyor lan ses. Ay tam istediğim araba modeli ama Türkiye'de bunu yaparsan çok tehlikeli işler yaşarsın. Ah! Gişelerde miyiz lan? Gişelerde. Çarpma çarpma çarpma, topla. Toplarsın sen koçum <laughs> adam benim. Tamam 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 tamam. Gazı çektik ayağımıza. Ayağımızı gazdan çektik pardon. Yemin ediyorum bak. Ver oğlum ver. Ver mehteri ver. Yok daha. Size ne Allah cezanızı vermeye. Motor az kaldı, indireceğiz. A atıyorum atmıyoruz ama. <laughs> O böyle tutuyor lan. Lan böyle direksiyon mu tutulur oğlum? Bana ustam öğretmişti. Ustam amcaoğlu. Amcaoğlu sana buradan selam olsun. Dedi ki bu ne lan dedi, böyle direksiyon mu tutulur dedi. Reis vitesin çık lan çık. Bak öteki de çıkmıyor. Bak hele ya. Lan çık lan. Kayıyor mu yani? Çıkmaz ki. Çık. Çık. Ah, gördün mü? Arabayı da bozdun Allah. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Ya anlat. Hadi bunu sigortaya anlat. Geri de gidemiyorum. <laughs> Gelme, gelme. Arkaya da dokandırdık. Direksiyon ilk başta çok ağır dönüyor. Geç lan geç içe geç. Bak o da attı, bu da attı. Geçmiyor.
Üçü bozduk mu acaba? Lan vites hepten boşadı. Ya motor gitti. Ya motor gitse sarıya dönüyordu. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Biri de atmıyor. İki de atmıyor. Boşta. Ta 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 ta. Şanzımanı yedik diyor galiba. Aynen. Motor yemiş ki afiyet bal şeker olsunuz. O ne diyor orada? Lan çarpmasaydık çok tatlı olacaktı be. Bu bölümü de böyle bitireceğiz, iyi mi? Yine motoru yedik. Son bir patırtatayım da ondan sonra çıkıyorum. Allah çarpsın bak. Gerçek hayat. At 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 at. Stopları görenleri görüyor musunuz?
Şakacı.
Bari şuradan bir iki poz alayım mı? Ya da almayayım. Boş ver. Arkadaşlar. Yedik zaten, Allah kabul etsin. Bak bak atmıyor. Geçmeye çalışıyorum reis, geçemiyorum diyor. Seri üzgün. Baba baba kaçmaya çalışıyor. Hepinize pata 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 pata.
İyi seyirler arkadaşlar.